Gelecek karmaşık değil, akıllı ve sade bağlantılarda. ULAK Haberleşme olarak iletişimi yeniden tanımlıyoruz. S D WAN çözümümüzle dağınık yapıları tek bir merkezden yönetiyor, farklı bağlantıları tek bir akılla birleştiriyoruz. Artık ağlar daha esnek, daha güvenli, daha yönetilebilir. Her noktaya aynı anda hükmeden, trafiği anlık optimize eden, öncelikleri akıllıca belirleyen bir yapı sunuyoruz. Yerli, milli ve stratejik bir çözüm olarak geliştirdiğimiz S D WAN teknolojimizle ağ yönetimini sahadan merkeze, merkezden buluta taşıyoruz. Enerjiden sağlığa, savunmadan kamuya kadar S D WAN, Türkiye'nin dijital altyapısında yeni bir sayfa açıyor. Bağlantının geleceği burada.